Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Eyüp Hoca ben. Umarım iyisinizdir. Türkçe derslerinin 17.siyle sizlerle birlikte olacağım. Bu dersimizde yeni nesil paragraf sorularını ele alacağız. Bu yeni nesil, yani son 5 yıldır, 4 yıldır karşımıza çıkan tuhaf tuhaf paragraf soruları var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanalımda bununla ilgili bir video vardı. Bu serinin içinde yer alsın istedim. Tekrar bir video çekmek istedim. Eğer dilerseniz ve hazırsanız konu anlatımına soru çözümleriyle birlikte başlayalım. Şimdi her şeyden önce bu yeni nesil denilen paragraf sorularının aslında 100 yıldır verilen paragraf sorularından pek de bir farkı yok. Sadece görüntü biraz farklı, yöntem biraz farklı. Bakın bunu tek tek size sorularla göstereceğim. Haydi başlayalım. Şimdi mesela bir paragraf veriyor. 3 tane öncül, hangisi yoktur? Tarih sorusuna benziyor değil mi? Hiç Türkçe sorusuna benzemiyor ama emin olun bu soru paragrafta yardımcı düşünce sorusundan öte bir şey değildir. Yani yardımcı düşünce dediğimiz neydi? Çıkarılamaz, söylenemez, yoktur gibi sorular değil mi? Bunu maddelendirerek sormuş ve daha ziyade paragrafın içinde bir yerde böyle özellikle istediği şeyi bulmamızı istiyor. Yani paragrafta özellikle şu bölüm neyden bahsediyor? Burayı bul, sonra şunlardan hangisi var yok bunlara bak. Mesela bu parçaya göre aforizmanın okuyucu tarafından sevilmesinin nedenleri arasında özelliklerinden hangileri yoktur? Aforizma okuyucu tarafından niçin seviliyor? Nereden itibaren bahsediyorsa orayı altını çizeceğim. Karşılaştırma yapıp hangisinin olmadığına bakacağım. Haydi bakalım. Hızlı okuyorum çünkü bana ne lazım? Okuyucu. Okuyucuya geldiğin zaman duraksayabilirsin. Yavaş yavaş okuyabilirsin. Yunanca kısıtlama sözcüğünden türeyen aforizmayı felsefe tarihinde Nietzsche gibi kimi düşünürlerin fikirlerini aktarmak için bir yöntem olarak seçtiği görülür. Hegel, Kant gibi sistem kuramcısı filozoflar ile aforizmacılar arasında bir karşıtlık kurulsa da asıl karşıtlığın Nietzsche gibi sistemini aforizmalar yoluyla aktarmayı seçenler ile bir sistem oluşturma derdi olmayanlar arasında kurulması daha doğrudur. Hızlı okudum. Niye? Çünkü ben okuyucu aforizmayı niçin sevmiş? Bunu arıyorum. Burada hiç okuyucunun o'su var mıydı? Yoktu. Devam. Kısa sürede akıldan çıkıyor olsa da anlatmak istediğini lafı dolandırmadan vermesi ve kolay anlaşılır yapısıyla aforizma birçok okuyucu tarafından beğenilir. Evet, bana burası lazım. Bak ne diyor? Bir kere kısa sürede akıldan çıkıyor. Tamam ama kısa sürede akıldan çıkıyor olması onun kötü bir yönü. Bana iyi yönleri lazım. Anlatmak istediğini lafı dolandırmadan vermesi, kolay anlaşılır yapısıyla okuyucu sevmiş. Tamam. Kolay anlaşılır ve anlatmak istediğini lafı dolandırmadan, yani özlü biçimde anlatıyor. Evet, özlü olması ve zahmetsizce kavranabilmesi, kolay anlaşılır olması. Bunlar sevmesinin nedenidir. Peki geçici olması? Böyle bir şey yoktu. O zaman hangisi yoktur? Geçici olması, yani 2. Yalnız 2 diyeceğiz. Cevabımız Bursa.
Evet. Yine <clears throat> değişik bir soru kalıbı sevgili dostlarım. Bundan şimdiye kadar bir tane çıktı. O soruya benzeterek hazırladığım bir sorudur bu. Metinde bir yerin altı çiziliyor. Görünüşe bakıldığında hani söz öbeğinde anlam sorusu gibi gözüküyor ya. Altı çizili söz öbeğinin taşıdığı anlam. Öyle bir soru değil. Bir yerin altı çiziliyor. O yerin işaret ettiği yeri bulmamız lazım ve onunla ilgili verilen önermeleri eleyeceğiz. Bak bu parçada altı çizili ifadeyle durumlarından hangilerine gönderme yapılmamıştır? Bir şeye gönderme yapılmış. Bununla beraber nedir o? Onu bulacağız. Onun için buraları hızlı geçiyorum dostlar. Ünlü yönetmen Tarantino birçok ödül aldığı Pulp Fiction filminin girişinde pulp sözcüğünün anlamını şöyle açıklar. Çarpıcı bir ana fikir barındıran ve karakteristik özelliği taslak halinde henüz bitirilmemiş olan dergi veya kitap. Bu açıklama bence Tarantino sinemasının da ana karakteristik özelliğini gösterir. Onun her filmi diğer bir filmi için konulan bir virgüldür ve Tarantino'ya göre sinema hiç bitmeyecek bir hikayenin içinde kaybolmaktadır. Bu yönüyle, bu yön nedir? Onun her filmi diğer filmi için konulan bir virgüldür. Yani filmleri devamlılık arz ediyor ve Tarantino'ya göre sinema hiç bitmeyecek bir hikayenin içinde kaybolmaktır. Evet, yine bir devamlılık. Devamlılığa bir vurgu var mı? Bu yönüyle dediği o olabilir mi? Bakalım, kendine has eserlerinin devamlılık arz etmesi müthiş. İzleyenlerin ve eleştirmenlerin onu çok beğenmesi yok. Şimdi bu yönüyle de Hollywood sineması olarak adlandırılan popüler ve yerleşik Amerikan sinema anlayışı içinde kendine bağımsız ve sıra dışı bir alan yaratmıştır. Bu yönüyle şunu yaratmıştır diyerek bir de buraya atıfta bulunmuş olmuyor mu? Sıra dışı bir alan, yani kendine has bir çizgi yakalaması harika ama izleyenlerin ve eleştirmenlerin onu çok beğenmesi kesinlikle yok sevgili dostlar. Cevabımız ne olacak? 3. Evet, Ceyhan. Peki devam edelim. Yine değişik bir soru. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Numaralanmışlardan hangisi getirilebilir? Biz bunun klasik olanını biliyoruz değil mi? Paragraf var, şıklar var. Şıklardan hangisi getirilecek? Onun numaralandırılmış halidir. Yani yeni nesil diyoruz ama Amerika'yı da yeniden keşfetmiyoruz aslında. Malum soruların birazcık değiştirilmiş hali. Haydi bakalım. Öykü yazmak için çok zaman bir hareket noktasına, bir spot cümleye, bir imgeye ihtiyaç duyarım. Bundan sonra anlatımın serüveni başlar. Öyküye bir şey yapamadığınız ana kadar öykücünün işçiliği sürer. Artık bir nokta bile koyamadığınızda öykü bitmiş, derdiniz belli ki biraz azalmıştır. Ama bunun çok uzun sürmeyeceğini, peki sonrası yeni bir öyküye başlamanız gerektiğini bilirsiniz. Güzel. Bunun son acı çekmeniz olduğunu bilirsiniz. Olmadı bak, bunun uzun sürmeyeceğini düşünüyorsan sondur diyemezsin değil mi? Yeni acıların yeni öykülere yönlendireceğini, evet bak bunun uzun sürmeyeceğini, yeni bir şeyler tekrar yapacağın Anlamı var. Bu ikisinde bu mevcut ama iki de kesinlikle yok. 1'i ve 3'ü almamız lazım. Cevabımız Denizli. Peki. Yine yeni nesil bir soru. Maddeler var dostlarım. Ama yine yani verilen soruya baktığınız zaman yardımcı düşünce, yani parçayı hafızada tutma ve yorumlamayla alakalı bir soru olduğunu söyleyebiliriz. Haydi çözelim. Bu parçada resim ustasının öğrencilerine verdiği öğütlere göre öğrencilerin başarı için sahip olması gereken özellikler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Hatta şıklara da bir bakalım, kısaymış. Gerçekçi olmak, sabırlı olmak, umudunu korumak, özünü hatırlamak, özgün olmak. Haydi bakalım. Bir resim ustası eğittiği öğrencilerini bir üst eğitime geçmeleri için farklı bir ressama göndermeden önce onlara bazı öğütlerde bulunmuştur. Hayatta başarılı olmak için öncelikle kendini, seni eğitebilecek, sana bir şeyler katabilecek bir kişinin ellerine almasına izin vermelisin. Var mı? Yok. Zaman zaman seni azarlayacaklar. Sizi azarlayacaklar. Bu size acı verecek. Fakat daha iyi bir ressam olmak için buna katlanmalısınız. Yani sabırlı olmalısınız. Doğru mu? Doğru. Yaptığınız yanlışlara üzülmeyin. Yeniden çizme fırsatınız olacak daima. Bu fırsatları kaçırmayın. Yani umudunuzu koruyun, değil mi? Tamam. Sizi siz yapan en önemli parçanın içinizdeki resim aşkı ve yeteneği olduğunu unutmayın. Yani özünüzü hatırlayın. Müthiş. Üzerinde çalıştığınız her yüzeye kendinize ait bir işaret bırakmalısınız. Yani size ait olduğu anlaşılsın. Yani özgün olun. Evet, cevabımız Adana olacaktır. Devam edelim dostlar. Bir diğer yeni nesil soru, bir paragrafın, hani bir sorunun cevabı olan paragraf sorularının değiştirilmiş hali. İki tane metin var dostlar. Şıklarda ikişer tane soru var. Taktiğimizi, tekniğimizi anlatmıştık. Önce sorulardan başlıyoruz demiştik. Tamam. Ama bu sefer şunu unutmayacağız. İkinci paragraftan başlayacağız. Çünkü birinci soruların birinci paragrafa hemen hemen uyduğunu görüyoruz çıkmış sorulara baktığımızda. Belirleyici olan genellikle ikinci paragraf oluyor. Haliyle ikinci sorulardan başlayacağız. İkinci sorunu okuyup paragrafın girişine bakıp eleye eleye gidip sonra bütününü okuyacağım. Haydi bakalım. Yenilenebilir enerji kullanımı hakkında ne söyleyebilirsiniz? Ülkeden ülkeye değişiklik gösterse de petrol dünya genelinde tahtını bırakmış değil. Geçelim. Siz de petrolün birincil enerji kaynağı olduğunu düşünüyor musunuz? Birincil enerji kaynağı. Ülkeden ülkeye değişiklik gösterse de petrol dünya genelinde tahtını bırakmış değil. Yani hala birinci. Hatta 2. Dünya Savaşı'nın sona erdiği 1945 yılına göre yıllık tüketimin 4 katına çıktığını biliyoruz. Petrol tüm dünyada kullanılan enerjinin 3'te 1'ini sağlamayı sürdürüyor. Onu sırasıyla kömür, gaz, yenilenebilir enerji kaynakları ve nükleer enerji izliyor. Evet, kesinlikle sağladı. Bir de şimdi şuna bakalım.
Dünyadaki enerji kaynaklarının azalmasını nelere bağlıyorsunuz? Bütün enerji kaynaklarını hesaba kattığımızda enerji tüketiminin 19. yüzyılın başından beri 10 kat arttığını görüyoruz. Bunda dünya nüfusunun neyde bu kullanımın artmasında, dünya nüfusunun artmaya devam etmesinin yanı sıra teknolojik ilerlemelerinde payı var. Ülkelerin farklı enerji kaynaklarını bir arada kullanmaya başladığını da söylemek lazım. Dikkat, bu da sağladı. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Şimdi kalanları okumuyorum ama normal şartlarda elbette okumak lazım. Siz videoyu durdurup diğerlerine bakabilirsiniz. Takıldığınız bir şey olursa mutlaka yorumlara yazın. Ben değerli vaktinizi almamak adına o kısımlarına şimdilik bakmıyorum. Ancak kanalımda bir sorunun cevabı olan paragraflar diye bir video var. Bununla ilgili epeyce soru çözdüm orada. Orada her şıkkı okuyoruz. Detaylı bir şekilde bakıyoruz dostlar. Haydi devam edelim. Diğer bir yeni nesil soru dostlar. İki tane paragraf verip bu paragrafla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi çıkmış sorulara baktığımızda bu tip sorularda verilen iki paragraf arasında ya birbirini destekleyen ya da birbirine karşı çıkan anlatımlar söz konusu. Yani yukarıda anlatılanı aşağıdaki destekliyor ya da yukarıda anlatılana zıt bir şey söyleniyor aşağıda. Bir bakalım şimdi. Türkiye'de Rum ve Ermeni azınlıkların sorunları devam etmekle birlikte Musevi azınlığı açısından pek bir problem görünmemektedir. Haberlerde zaman zaman Rum ve Ermeni azınlıklarla ilgili olumsuz haberler duysak da bu durum Musevi azınlıklarda pek yaşanmamaktadır. Evet, burada ne anlattı dostlar? Museviler bizde rahat. Diğer azınlıklarla ilgili zaman zaman sıkıntılı haberler görüyoruz ama Musevilerle ilgili şimdiye kadar hiçbir sıkıntı duymadık. Türk-Musevi ilişkilerinin 500 yılı aşan dostluk tarihi Osmanlıların İspanya'da zulme uğrayan Yahudilere kucak açmasıyla başlamış. Cumhuriyet döneminde hem Dışişleri Bakanlığı mensuplarının Nazi zulmüne uğrayan Yahudilere kol kanat germesiyle hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin Nazilerden kaçan Musevi bilim insanlarına görev vermesiyle sürmüş ve bugüne kadar sorunsuz gelmiştir. Ha, burada da Musevilerle aramızdaki dostluk bağının nerelere dayandığını, onunla ilgili örnekler veriyor değil mi? Tamam. Farklı görüşlerin birbirini desteklediği farklı görüş yok. İki farklı konuya ilişkin iki farklı konu yok. İkisinde de Museviler. Aynı olguyu farklı yönleriyle değerlendirip ele almak olabilir. Aynı düşünceyi pekiştirmeye yönelik farklı örnekler sunmak. Müthiş. Yukarıda ne demişti? Museviler diğer azınlıklara göre pek sorun duymuyoruz. Aşağıda ne dedi? Musevilerle ilgili şunlar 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 oldu. Ha, demek ki bunun yüzünden olmuyor diyerek yukarıya bağlıyorum buradaki farklı örneklerle. Güzel. Farklı üsluplar kullansa da konuyu benzer nedenlerle, burada nedeninden hiç bahsetmemişti. Nedenleri burada bulmuştuk. Evet, cevabımız Denizli olacaktı dostlar. Peki. Son sorumuza bakalım.
Bu paragrafta söz edilen filmle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi sevgili dostlar, bu soruyu özellikle aldım. Niçin? Şimdi biz söylenemez, çıkarılamaz, değinilmemiştir sorularına aşinayız da bu söylenebilir soruları birazcık canımızı sıkıyor. Çünkü zaman zaman siz değerli dostlarım böyle bir soru kalıbıyla karşılaştığınızda paragraftan konu ya da paragraftan ana düşünce çıkarmaya çalışıyorsunuz. Oysa bu soru da bir yardımcı düşünce sorusudur. Yardımcı düşünce. Yani söylenebilir olan doğru cevap şu cümle olabilir, şurada geçen cümle olabilir, burada geçen cümle olabilir. Haliyle paragrafın tamamı okunup her cümlede o cümleyi hatırlatacak kelimelerin altı çizilmelidir. Söylenebilir olanı aradığımız için. Yeni nesil bir sorudur dostlar. Yardımcı düşünce sorularının olumlanmış halidir. Haydi bakalım. Türk Edebiyatı'nda ve sosyolojisinde batılılaşma olgusuna ilişkin karmaşık süreçlere işaret eden geniş bir literatür mevcut olmakla birlikte bu çalışmada Diriliş filmi incelenirken Yaşar Kemal'in görüşlerinden hareket edilmiştir. Tamam. Bunun da başlıca nedeni Yaşar Kemal'in batılılaşma ve sorunlarını Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminden itibaren ele alıp sorgulamasıyla özgün bir yaklaşım ortaya koymuş olmasıdır. Ancak filmin yönetmen senaristi ile Yaşar Kemal'in devlet ve toplum konusundaki görüşleri arasında belirgin ayrımlar bulunmaktadır. Diğer yandan bugünün sorunlarının kaynağının Osmanlı'nın kuruluş dönemine kadar götürülmesi, tarihe yaklaşım biçimleri bakımından ise pek çok benzerlik göze çarpar. Bu benzerliklerin incelenmesi de ayrı bir önem taşıyor. Bak ben ne yaptım? Parçada parçanın tamamını hatırlatacak kelimelerin altını çizdim. Şimdi söylenebilir olanı arayacağım. Yaşar Kemal filmdeki içeriği Osmanlı'da batılılaşma olgusu temelinde ele almıştır. Yaşar Kemal'in neye aldığı ile ilgili bir durum yoktu burada. Ne demişti? Bir çalışma yapılmış. Bu çalışmada Yaşar Kemal'in görüşlerinden yararlanılmış denildi. Yönetmen senarist filmi Yaşar Kemal'in görüşlerine dayanarak oluşturmuştur. Hayır, filmi inceleyenler Yaşar Kemal'den yararlandı. Film Yaşar Kemal ve yönetmen senaristin ortak bir çalışması olarak eline alınabilir. Ne ilgisi var? Yaşar Kemal'in görüşleri filmi incelemede önemli bir dayanak noktası olmuştur. Evet, Yaşar Kemal'in görüşlerinden hareket edilmiştir. Müthiş. Filmde olay Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında geçmektedir. Geçeceğiz. Cevabımız Denizli olacak. Evet sevgili dostlarım, konu anlatımım burada sona ermiştir. Yeni Nesil Paragraf Soruları adlı kanalımda bir video mevcuttur. O videodan da yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın dostlar.